Dünyanın en gözde yamaç paraşütü merkezlerinden olan Babadağ'da teleferik projesinde sona gelindi. Yaklaşık 300 milyon liraya mal olan projede yurt dışından gelen uzmanlar gerekli kontrolleri yaptı. Herhangi bir sorun çıkmadığı belirtilen denetim sonuçlarının olumlu olduğu kaydedildi. Bu arada 2019 yılında 166.813 uçuşun gerçekleştiği Babadağ'da 2020 yılında pandemi etkili olmasına rağmen yine de 73.923 yerli ve yabancı turist uçuş yaptı. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, teleferik projesinin tamamlandığını belirterek bundan sonraki süreçte Babadağ'ın çok daha iyi pozisyonda olacağına inanıyoruz dedi.
2020'de biliyorsunuz tabii ki uçuşlar %55 civarında düşük. Yani bu Covid'e rağmen 2020'de 63.174 tandem, 10.749 single olmak üzere toplamda 73.923 kişi uçuş yapmışlar. Evet. Bu tabii ki azımsanacak bir rakam değil. Yani geçen sene 166.813 uçuş yapılmıştı. Pandemiye rağmen bu rakam bize göre çok fena değil. İnşallah önümüzdeki yıl 2021'de çok daha iyi olacağına inanıyoruz biz. Çünkü teleferimiz bitti. Yani bunun bu şekilde olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de insanlar Babadağ'ı çok seviyorlar. Yani dünyada bir numaralı uçuş merkezi haline geldi. Bu yılda oradaki arkadaşlar, acenteler, pilotlar elinden gelen tedbirleri uyguladılar. Hatta uçarken maskelerini bile taktılar. Kasklar takıldı, dizlikleri takıldı. Bir de uçuş güvenlik heyeti 2 yıl boyunca orada görev yapamamıştı. Uçuş güvenlik heyeti de bu yıl gerçekten görevini tam anlamıyla yapmaya çalıştı. Şimdi de yönergemiz dün itibariyle valimiz tarafından imzalandı. Artık bundan sonra orada bütün kurallar geçerli olacak. Bunlara uymayan acenteler, pilotlar ceza işlemle karşı karşıya kalacaklar. O yüzden bundan sonraki süreçte Babadağ çok daha iyi pozisyonda olacağına inanıyoruz biz. O yüzden gerçekten firma da elinden geleni yaptı. Bitti şu anda. Herhangi bir şey kalmadı. Yani Avusturya'dan denetleyici firmalar geldiler, denetlediler. Herhangi bir sıkıntı yok. Olumlu yazılarını yazacaklar, bize gelecek. Biz de geçici ön kabulümüzü yapacağız önümüzdeki günlerde. Bu hafta başladık, ekibi oluşturduk. Bir inşaat mühendisi, bir makine mühendisi, bir de elektrik mühendisi arkadaşımızla çalışıp oranın denetlemesini yapıp geçici ön kabulü de halletmiş olacağız. Ondan sonra da tabii kesin kabul var. Kesin kabule kadar da geçici kabuldeki eksikler giderilecek.
Yani bizim gördüğümüz kadarıyla bizim teknik ekibin araştırmalarında herhangi bir sıkıntı olmadığı yönünde. İnşallah denemeler yapıldı zaten. Hem ağırlıkla yapıldı hem de kişilerle yapıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah önümüzdeki günlerde firma ne zaman kendini hazır hissederse sizlerle beraber gidip Babadağ'da ilk denemeleri yapacağız. Biz 2021'den umutluyuz. Çünkü biliyorsunuz aşı artık piyasaya sürülmeye başladı. Onun için 2021'de uçuşların çok daha iyi olacağına inanıyorum.